Merhaba, bugünkü derinlemesine analizimizde Euronews'un 19 Temmuz bültenine odaklanıyoruz. Şöyle bir bakalım dedik, gündem çok yoğun, sizin için öne çıkanları bir araya getirelim istedik. Nedir başlıklarımız? İsrail-Suriye arasında bir ateşkes var, Gazze'den maalesef yine üzücü haberler geliyor, Ukrayna yoğun saldırı altında ve bir de Brezilya'da Bolsonaro ile ilgili yeni gelişmeler var. O zaman hemen başlayalım mı? İlk olarak Orta Doğu'ya, Suriye'ye bakalım. Şimdi ABD'nin arabuluculuğuyla İsrail ve Suriye arasında bir ateşkes sağlandığı haberi geldi. Bu İsrail'in daha önceki müdahalelerinin ardından oldu. Özellikle Şam'a kadar uzanan.
Evet, o Dürzi azınlığı koruma bahanesiyle yapılan operasyonlar vardı, değil mi? Suveyda'daki gerginlikler sonrası.
Aynen öyle. Suveyda'da Dürzilerle Bedevi aşiretler arasında çatışmalar olmuştu. Suriye ordusu araya girmiş ama pek de tarafsız kalamamış gibiydi sanki.
İşte İsrail de buna hava saldırılarıyla karşılık vermişti. Hatta Şam'daki Savunma Bakanlığı karargahı bile hedef alınmıştı diye hatırlıyorum.
Doğru. Şimdi bir ateşkes var deniyor ama bölge hala yani çok gergin. Suriye Geçici Cumhurbaşkanı Aşıra'da özel kuvvet göndereceğiz demiş. Ne kadar işe yarar bilinmez.
Ya Suveyda'daki bu durum aslında çok katmanlı. Bakın kimler var işin içinde. Dürziler, Bedeviler, Şam yönetimi, İsrail. Şimdi ABD arabulucu. Yani yerel bir olay gibi başlasa da anında uluslararası bir meseleye dönüşüyor. Sizin için dikkat çekici nokta belki de bu. Hani yerel dinamikler küresel dengelerin nasıl anında etkiliyor. Bir de tabii BM'nin raporladığı insani bedel var. Yüzlerce ölü, on binlerce insan evinden olmuş, su, elektrik kesintileri. Yani tam bir bölgesel istikrarsızlık fotoğrafı.
Maalesef öyle. Ve yine bölgeden, Gazze'den çok daha trajik bir haber var. Han Yunus'ta gıda yardımı bekleyenlere ateş açılmış.
Kaybettiği söyleniyor. Korkunç bir olay gerçekten.
Olay bir de ABD destekli bir yardım merkezinin çok yakınında olmuş. Görgü tanıkları diyor ki önce uyarı ateşi, sonra doğrudan kalabalığa ateş açılmış. Hatta tanklar, dronlar kullanılmış.
Bu noktada şu ayrım önemli bence. Yardım kuruluşu GHF diyor ki bizim tesislerimizde dağıtım güvenliydi. Ama raporlar gösteriyor ki insanlar o tesislere giderken yolda saldırıya uğruyor. Bu da bize şunu gösteriyor, yani çatışma bölgesinde yardım ulaştırmak sadece malzemeyi oraya götürmek değil. İnsanların o yardıma güvenli bir şekilde erişimini de sağlamak lazım ama bu maalesef pek mümkün olmuyor gibi, büyük bir trajedi.
Çok acı. Peki şimdi rotayı Ukrayna'ya çevirelim. Oradan da iyi haberler gelmiyor. Rusya gece boyunca yüzlerce drone ve füze fırlatmış.
Evet, Odessa yine hedef alınmış. Bir apartmanda yangın çıkmış, maalesef bir sivil hayatını kaybetmiş.
Pavlohrad diye bir kent var.